Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Arkadaşlar, beni Şifalı Tasarımlar Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bugün bu şahane kitap ayracını yapacağız birlikte. Hediye etmek için, böyle küçük minik ürünler satıyorsanız satmak için inanılmaz güzel. Kendiniz kullanmak için bence inanılmaz güzel. Yani çok övüyorum ama yaptığınızda göreceksiniz ne kadar güzel. Gelin gibi bir şey ya, bahar gibi bir şey. Şimdi koton ip kullandım arkadaşlar. Sapında koton ip kullanmadım. Normal klasik ip kullandım. Örgü ipi kullandım. Diğer iki renk sarı ve beyaz koton. Arkadaşlar kalıntı iplerinizi de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Elinizde kalan ipleriniz varsa harika bir değerlendirme fikri bence. Başka renklerini de yapabilirsiniz. Hemen videoma başlamadan önce 2 numara tığ kullandım. 2 numara, 3 numarayla da ördüm ama delik delik durdu. Ben o yüzden 2 numara kullandım. Arkadaşlar videoma başlamadan önce kanalıma abone olup olmadığınızı kontrol etmenizi rica ediyorum. Eğer abone değilseniz ücretsiz olarak abone ol tuşuna basarsanız benim için büyük bir iyilik yapmış olursunuz. Ayrıca böyle güzel videolardan da fayda almak, hemen haberdar olmak isterseniz orada zil var. Zile basarsanız eğer videolarım yüklendiğinde haberdar olursunuz arkadaşlar. Değerli yorumlarınızı da benden esirgemezseniz çok memnun olurum. Çok konuştum. Hemen videoma geçmek istiyorum. Önce göbeğini yapacağız arkadaşlar. Sarı iple başlıyorum. Sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkayı bilmeyenler için her videomda gösteriyorum. En acemiler için, onlar da yapabilsinler diye burada yeniden gösteriyorum. Parmağıma şöyle orta parmağıma ipimi doladım. İlk ipimin altından geçip arkadaki ipi alıp bu tarafa geçiriyorum ve sabitliyorum arkadaşlar. Şimdi 2, 3. 2 tane daha zincir çektim. Bir tane sabitlemem, 2 tane de zincirim, toplam 3 oldular. Başını doluyorum. Bakın ipimi buradan tutuyorum. Hala bırakmadım. Başını doluyorum. Halkamın içinden geçirip ikili trabzan yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir aldım. Şimdi artık birazcık küçültebilirim elimi çekip. Şimdi arkadaşlar 12 tane ikili trabzanımız olacak. Şu başaklarımızı sayalım. Şuradaki 3 oldu bakın.
12 tane trabzan yapıyoruz. 12 tane trabzanımı yaptım. Şöyle ipimi gerdiriyorum. En baştaki trabzanımın tepesine batıp ilmek kaydırma yöntemiyle ipimi çektim arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane başağım oldu. Şimdi beyaz ipime geçiyorum artık. Bunu koparmadan beyaz ipimi alıyorum. Bakın burada sarı ipim var. Zincirimi buradan ipimi beyazla değiştiriyorum. Bakın beyaz ipi, sarı ipi de sıkıyorum. Beyazla değiştirdim. Şimdi hemen zaten batmış olduğum deliğin içine bir tane beyazla sık iğne yaptım arkadaşlar. 10 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim. İkincisine sık iğne yapıyorum. Üçüncüsüne tekli trabzan. Dördüncüsüne ikili trabzan. Çok sıkı sıkı yapmayalım. Beşincisine üçlü trabzan. Altıncıya üçlü trabzan. Yedinciye üçlü trabzan. Sekizinciye ikili trabzan. Dokuzuncuya tekli trabzan ve 10.ya sadece sık iğne yapıyorum. Bakın şöyle bir yaprağım oluştu. Bir yandaki deliğe batıp ilmek kaydırma yöntemiyle bağlıyorum. Şimdi burada yine 10 tane zincir çekelim. Yine 10 tane zincir çektim. Tekrar gösteriyorum. İkinciye sık iğne, üçüncüye başını dolayıp tekli trabzan, dördüncüye ikili trabzan, 5, 6 ve 7'ye üçlü trabzan yapıyorum. 5, 6 ve 7. zincire üçlü trabzan yapıyorum.
8. zincire ikili trabzan yapıyorum. 9. zincire tekli trabzan. 10. zincire de sadece sık iğne yapıp yandaki deliğe ilmek kaydırma yöntemiyle geçiyorum. Arkadaşlar bütün deliklerimizin hepsine, bütün sık iğnelerimizin tepesine bu şekilde yaprak yapıyoruz. Evet arkadaşlar, toplam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane yaprağımı yaptım. Şimdi en baştaki yaprağımın dibine batıyorum ve buradan bir ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekelim. Artık burada ipimizi koparacağız. Arkadaşlar hem beyaz ipimi hem de sarı ipimi uzunca koparıyorum. Siz isterseniz bakın bunda 12 tane yaprak var. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Buna 14 tane yaprak koydum. Biraz daha uzun olsun diye. Alttaki, yani biraz daha üst üste dursun diye. Alttaki şu trabzan sayısından kaç yaprak koyacağınızı siz ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar zinciri nasıl yaptığımı göstereceğim. Şöyle çeviriyorum. İplerimizi muntazam bir şekilde içine saklayalım arkadaşlar. Şimdi zincirini şu arkadan herhangi bir noktaya şöyle ipimi takıyorum. Biraz uzun bırakayım ki saklaması kolay olsun. Bu şekilde bir zincir yaptım. Bir tane de sağlam olsun diye sık iğne yapacağım. Bundan sonrasında rastgele istediğiniz uzunlukta şu yaprağı nereye koymak isterseniz oraya kadar zincir çekebilirsiniz. Ben sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bakıyorum. 20, yani bir 5 tane daha yapayım. 21, 22, 23, 24, 25. 25 tane zincir çektim. Şimdi burayı tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane daha zincir çektim. İkinci zincire batıyorum. Başını doluyorum, kapatmıyorum. Üçüncüye batıyorum. Biraz daha uzun oluyorum, kapatmıyorum. Yaprak videom var ayrıca. Buradan anlamadım diyenler için. Dördüncüye batıyorum. Daha uzun. 5'te daha uzun. 6'da en uzunu alıyorum. Sonra ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir alarak yaprağın bir kenarını bitiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle dönüyorum.
Bu sefer de zincirin bu kenarına başlayacağım arkadaşlar. Bir tane en altından sokuyorum. Duruyor tığımda. İkinciye batıyorum. Yine uzata uzata onun karşılığına denk gelecek şekilde, bakın bu şekilde uzata uzata oraya denk gelecek kadar uzattım. Bakın şöyle büyütüyorum ilmeklerimi. Ondan sonra yine ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir aldım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Düz tarafıma, zincirimin düz tarafına denk gelecek şekilde yaprağımın orta kısmı, bakın şu orta kısmına denk gelecek şekilde tığımı geçiriyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Burayı çok sımsıkı yapmayın, yaprak gerilmesin. Tığımı doluyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Doluyorum. Alttan geçiriyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Yine alttan geçiriyorum. Yani burada bulduğunuz tığınızı şöyle sokun. Yaprağı da çok bozmadan bu şekilde geçire geçire şu yapraklar eğer şu şekilde kenarlardan çekerseniz düzeliyor arkadaşlar. Şimdi şuralardan soka soka ilmek kaydırmalarımı yapa yapa ilerliyorum. En sona geldim. Burayı ütülerken düzelteceğiz zaten. En sona geldim. Zincirimin düz tarafına yeniden bir tane sık iğne yapıyorum. Buradan hangi boyda olmasını istiyor isem oraya kadar zincir çekiyorum. Yaprakları istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Boyunu da ben burada bırakıyorum. Saymadım arkadaşlar. Ucunun şu şekilde kalmasının benim için hiçbir mahsuru yok. Ama isteyenler buraya da herhangi bir boncuk bağlayabilir ya da yeniden bir yaprak yapabilir. Şimdi iplerimi içine çekip ütüleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle ütümü yaptım. Yani bayılıyorum ben. Bence siz de bayılacaksınız yapınca. Şu şekilde göstereyim. Şunda 14 tane yaprak var. Bunda 12 tane yaprak var. Şu şekilde.
Arkadaşlar şimdiden elinize emeğinize sağlık diyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanızı rica ediyorum. Ayrıca güzel yorumlarınızı da yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Şifalı Tasarımlar Instagram adresinde görüşelim lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.